Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. MCreator üzerinden Minecraft modu serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size 3D blok üretmeyi göstereceğim. Ve emin olun yine 3D item'dan, 3D önceki bölümde yaptığımız kılıçtan pek de bir farkı olmayacak. Gayet basit bir video olacak. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk başta yine Blockbench'teyiz. 3D modellemelerin hepsini Blockbench'te yapacağız. Sol tarafta Minecraft Java Block item seçiyoruz. Create new model diyoruz. Yine ya oyun içinde gözükmeyecek bizim dosyamızın adı. Ben gümüş masa koydum çünkü gümüşten bir masa yapmak istiyorum bunda. Confirm dedim. Sonrasında yine açıldı. Bir normal Minecraft bloğu 16 16 olduğu için ben yine 16 16'yı geçmeyeceğim. Bir tane koydum. Böylesine yüksekliğini 2 blokta taban olacağı için 14 yaptım. Cube'a tıkladım. CTRL C yaptım. CTRL V, V, V. Toplam 4 tane bacak olacağı için hop böyle. Böyle tabi modelleme tamamen size ait, istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz benden gördüğünüz masayı yaparsınız. İsterseniz farklı bir içerik yaparsınız. Siz ne isterseniz. Sonrasında masanın da bir tabanını da oluşturacağız. 16, 2, 16 olmasını istiyorum ben. Tamam. Böyle, böyle. Bunlar 14 yüksekliğinde, bu 12, bu normal 2. Tamam. Şu anda modellerimiz tam. Zaten buradaki bu uygulamayı tamamıyla önceki bölümümüzde anlatmıştım. O yüzden uygulamayı hiç anlatmıyorum. Çok basit bir masa tasarımı yaptım. Şu an biz bunlara bir texture oluşturmamız lazım. Bir tane bacağa tıklıyorum. Ve benim bunların hepsi için ayrı bir texture oluşturmak benim için zor ve karmaşık olacak. Çünkü 5 tane farklı texture olacak. Biz zaten bu 4 bacağı da aynı, 4 bacakta aynı. Aynı texture'ü kullanabilir miyiz? Tabii ki de kullanırız. Toplam 2 texture'le biz bu işi bitirebiliriz. O yüzden bir tane bacağa tıkladım. Create texture dedim. Masa bacak yapalım. Ve confirmleyelim. Sonra tabana tıkladık. Create texture. Masa taban, ya da boşluksuz yapayım. Yine boşluksuz olmadı belki. Masa taban yaptım. Confirmledim. İki tane texture oluşturdum. Paint'e tıkladım. Şu anda burada yine istediğim gibi boyuyorum. Hemen şöyle gümüşe yakın bir renk seçeyim. Zaten burada varmış. Gümüşe yakın bir renk seçtim. Şöyle boyuyorum. Böyle gördüğünüz gibi ben bir hemen ikisine de boyamamı yaptım. Zaten önceki bölümde boyamanın nasıl olduğunu anlatmıştım. Boyama tamamen size özgü, istediğinizi yapabilirsiniz. Sonrasında hemen display'e geldim. Yine elimizde nasıl tutacağımızı soruyor. Hemen ben bunları da kendime göre ayarlıyorum. Bunların hepsi sizin özel görüşünüz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Böyle nasıl oldu? Hadi biraz daha küçük dursun elimizde.
Bu şekilde. Bir de şöyle dursun bence. Elimizde bu şekilde dursun. İstediğiniz gibi ayarlıyorsunuz arkadaşlar burayı. Tamam, bu da oldu gibi. Elimde çok büyük ya. Arkadaşlar buradakileri de yine kendime göre ayarladım. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunların ayarlamasını önceki bölümde anlatmıştım. Yani önceki bölümde izleyebilirsiniz. 3D item modellemesiyle alakalı. Bunu yine sizinle birlikte yapmak istedim. Çünkü bence bir 3D item eklerken en önemli yer burası oluyor. Çünkü normal Minecraft bloklarında böyle köşeden bir bakış olur ya. 2D bakış yerine onu eklemek bence daha önemli ve güzel. Hemen onun için birazcık 20'yi böyle kaldı. Kırmızıyı 20 yapıyorsunuz rotation'da. Yeşili de şöyle eksi 20 yapıyorsunuz ve köşeden güzel bir bakış oluyor. Bence bunu yapmanız çok daha ilgi çekici ve güzel gösterecektir bloğu. Gördüğünüz gibi 2D ve haline göre çok daha dikkat çekici oldu inventörde bakarsanız. Ben bunu da bu şekilde kendime göre ayarladım. Tabii siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Yine buradan geldim. Edit'e tıkladım. Tekstürlerini alıyorum. İstediğim yere kaydediyorum. Buradan yine yeni klasöre kaydedelim. Yeni klasöre yine bunu kaydettim. Zaten var dedi ama olsun, değiştirelim. Şu anda kaydoldu. Hemen isterseniz MCreator'ımıza geçelim. MCreator'ımıza geldik. Resources bölümüne geldik. Mod elementler yerine geldik. Buradan ilk başta texture'imizi atmamız gerekiyor. Import texture, import block texture. Kesinlikle blok olması gerekiyor. Attığımız yere geliyoruz. Ve masa bacağını alıyoruz. Seçiyoruz. Import texture. Yine blok. Item'a tıkladım. Item olmaması gerekiyor. Yine blok. Masa tabanını da ekledik. Sonrasında 3D model, bize bunun modelini yapmamız gerekiyor. Modelini çıkarmayı unuttuk. File, Export, Block, Item Texture. Bunları zaten biliyorsunuz. Gümüş masa olarak yine yeni klasöre attık. Sonrasında yine MCreator'a geldik. İçeri atalım dedik. Gümüş masa buydu bizimki. Şimdi bizim ilk başta kaydettiğimiz texture. Burada direkt bakabilirsiniz. Masa bacağını kaydetmişiz. Buradan hemen masa bacağını seçiyoruz. Sonrasında masa tabanını seçiyoruz ve missing, yani seçmedikleriniz, kaybettikleriniz ne diyor? Seçmediğimiz 3 tane texture vardı biliyorsunuz ki. Bunlara da yine bacak texture'ını veriyoruz. Save mapping diyoruz. Mod elements diyoruz ve buradan blok oluştur diyoruz. Blok. Burada. Blok oluşturduktan sonra ben gümüş masa diyorum. Buradan blok modelini seçmemiz gerekiyor. Bu önemli bir kısım. Gümüş masayı seçtik. Main olanı seçmemiz gerekiyor. Bizim main'imiz bu masa tabanı.
Sonrasında net hangi bunu atıyorum bir sağa bir sola bakacak şekilde koyabilmemi istiyor musunuz yoksa sadece bir yöne mi baksın olarak diyor. Ben bunu her yöne koyabilmek istiyorum, o yüzden bunu seçtim. Siz seçmeyebilirsiniz. Sonrasında önemli olan yerler ayarlarına girelim. Oyun içi adını yazalım. Kırılma zorluğunu yazalım. Çok zor kırılmasın, ben 0.5 yazdım. Patlama zorluğunda şöyle 5 yapayım. Graviteye sahip olsun mu? Yani çakıl, kum gibi düşsün mü? Düşmesini istemiyorum. Nadirliği olmasın. Ve building kısmında olsun, sekmesinde olsun. Bu ayarların zaten şeyini 3. bölümümüzde göstermiştim. Buradaki ayarların hepsini biliyor olmanız lazım. Ne düşürsünü birazdan seçeceğiz. Çünkü kendisini seçmemiz gerekiyor. Bunu kırmak için özel bir ekipman gereksin mi diye soruyor. Örneğin baltayla kırmayı seçersem kazmayla kırdığımda elime düşmeyecek. Fakat öyle bir şey istemiyorum. Ground diyorum, metal diyorum. Metal sesi çıkarmasını istiyorum. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Dünya üzerinde zaten donmayacak. Save mod element dedim. Ve buraya tekrar tıklıyorum. Buradan geliyorum ve kendisini düşürmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi burada evet gümüş masa blok yazıyor. Tıkladım. Save mod elements dedim. Ve şu anda kendisini düşüren bir adet masamız olmuş oldu. Texture'ın böyle gözüktüğüne bakmayın. Oyun içinde o kendi texture'ını yapacak zaten. Buradan hemen biz bunun yapılışını eklememiz lazım. Gümüş masa yapılış yazdık. Buradan geldik. Gümüşlerimizi seçtik. Tabii siz istediğiniz gibi yapılış ekleyebilirsiniz fakat bence en doğru yapılış bir masa için böyledir yani. Sonra gümüş masamızı seçtik. Bu şekilde yapılsın dedik. Save mod elements dedik. Hazırsanız bir oyunumuza girip deneyelim. Ve oyunumuza girdik arkadaşlar. Şu anda oyunumuzdayız. Envanterimi açtım. Hatta direkt buradan buildinglere girelim. En sona gelelim. Var mı diye. Evet, gördüğünüz gibi gümüş masa var ve tekstürü tam bir şekilde. Hemen gümüş masayı aldık. Koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi sesi de metal sesi geliyor. Böyle. Peki biz bunu sağa sola koyabiliyor muyuz? Ona bakalım. Bakın çizgileri böyle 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 böyle. Sağa sola koyabilme işimiz de tamam. Şimdi biz bunun yapılışına bakalım. Bu arada tam dediğim gibi 16'ya 16 uzunluğunda bir blok. Geldik. Buradan pardon, buraya açalım. Çubuklarımızı alalım. Buradan böyle böyle koyduk. Böyle koyduk ve gördüğünüz gibi gerçekten de bir tane masa alabiliyorum. Sonrasında bunu bir şuraya koyalım bakalım. Evet, tam da yaptığım gibi olmuş. Elimizde duruşu da aynı. Dışarıdan bakalım. Dışarıdan duruşu da aynı. Hiçbir yere tekstür eksikliği olmamış. Yani güzel bir mod oldu. Eğitici güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarıma da uğramayı unutmayın. Sonraki videomda ise yemek yapmayı göstereceğim. Kendinize iyi bakın.